Benim için bir tık tuzlu geldi. Bir de içerisindeki mantı galiba biraz daha böyle minik olabilirlerdi.
Orijinali bu.
Başlı başına bu çorbayı neden seçtiğinizi ben algılayamadım.
Neden seçmeyeyim?
Çok doyurucu bir çorba. Bu ana yemek gibi bir şey ya.
E doyun işte, hep aç kalıyorsunuz zaten.
Karbonhidrat, karbonhidrat, karbonhidrat.
Bu benden geçer not almaz.
Sen bana makarna koyacaksın, ben de o zaman puanımı iyi.
Makarna mı?
Evet.
Kumsal Hanım iki tane yumurta kırar.
Kırar kırar.
Lezzet olduktan sonra iki yumurta bile enfes.
Oho!
Siz davet masasına elle yiyeceğimiz bir ürün getirdiniz Allah aşkına.
Hep çatalla bıçakla mı yiyeceksin? Elinle ye.
Tabaklar kafamıza gelecek galiba.
Dan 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 dan. Yemeyelim mi?
Çok pardon da yani daha beterini görebilirdin de neyse.
Hem sesiniz hem ayaklarınızı sürtmeniz.
Ha topukluya bak.
Bir saniye. İspanyol dansı yapıyor.
Yemek yapmaya geldiniz, dans etmeye değil.
Teşekkür ettim.
Hamuru güzel olmuş. Zaten bence tek bildiği hamur açmak. Menüsünden de belli.
Ne güzel ne güzel işte.
<clears throat> Evet.
Yersin yersin durursun.
E, salça isterdim biraz. Kızarıklık kend, e, ye beni demesini isterdim. Çünkü demiyor.
Bu demiyor mu? Demiyor. Ne diyor?
E demiyor.
Beni yeme.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Bugün T V